Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Çok kıymetli dinleyicilerim, çok kıymetli Diyanet Radyoları dinleyicileri, Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinden her birinize sağlık, afiyet, hayırlı ömürler nasip etmesini niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ailelerinize huzur, saadet, bedenlerinize sıhhat, afiyet, ömürlerinize bereket, kazançlarınıza helalinden kazanma imkanları ve bereket ihsan eylesin. Rabbimiz her birimize razı olduğu hayatı yaşayıp, razı olduğu hal üzere huzuruna varan, cennet ve cemaliyle müşerref olan kullarından olabilmeyi nasip eylesin. Araf suresini okumaya otuz beşinci ayet-i kerimeden itibaren bugün de devam edeceğiz inşallah kıymetli dinleyenlerim, kıymetli takipçilerimiz. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Estaizu billah şöyle buyuruyor. otuz beşinci ayet-i kerimede Ya beni Adem'e imma ye'tiyennekum rusulun minkum yekussûne aleykum âyâti femen ittekâ ve aslaha felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Bütün peygamberlere Rabbimiz verdiği mesajı Ademoğullarına, bütün insanlara seslenmek suretiyle hatırlatıyor. Buyuruyor ki, içinizden ayetlerimi size anlatacak peygamberler gelir de onları dinleyerek, peygamberlerin mesajına kulak vererek kim kötülükten sakınıp kendini ıslah ederse, kötülüklerden sakınır, Allah'ın uzak durun dediklerinden, yasakladıklarından, haram kıldıklarından, günah diye nitelendirdiklerinden her kim sakınır da kendini ıslah ederse, iyilik yolunu tutarsa, Allah'ın razı olduğu bir kul olmak için çaba gösterirse, yanlışlarını düzeltip kendisinde olmayan iyilikleri taşımaya, kazanmaya gayret ederse, ıslah bu. Kötülüklerden, yanlışlardan, haramlardan, günahlardan uzak durup helal dairesinde Rabbimizin bize, bizden istediği emir ve e, görevleri, ödevleri yerine getirmek suretiyle yaşamak. Kim e, kendini ıslah ederse onlara korku yoktur, üzülmeyeceklerdir. İşte bütün peygamberlerin diliyle Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin verdiği mesajın özeti bu. Her kime Peygamberler gelir, e, efendim peygamberlerin mesajı ulaşır. Peygamberlik e, zinciri, halkası iki cihan serveri e, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderilmesiyle birlikte e, tamamlanmıştır biliyorsunuz. Artık kıyamete kadar peygamber gönderilmeyeceğini Rabbimiz ifade etmiş. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Hatemun Nebiyyin, peygamberlerin sonuncusu olarak nitelendirilmiştir, isimlendirilmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra kıyamete, kıyamet kopuncaya kadar bu vazifeyi alimler, davetçiler, muslih, ıslah ediciler, emr bil maruf nehy anil, anil münker vazifesini yapanlar, yani genelde bütün müminler, özelde ise meselenin idrakinde, farkında olan, meseleyi anlamış, konuyu okumuş, eğitim almış, işte bugünkü tabirle adına, eskiden buna işte başka isimler verilebilirdi. Rabbaniyun der mesela Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Yahudi din adamlarından bahsederken ahbar der, ruhban der, Hristiyan din adamlarından bahsederken. Efendim ulu bakiyedir mesela. Yani akıl sahibi, böyle meselenin farkında olan, sadece e, tırnak içerisinde söylüyorum, din adamı vasfını kazanmış olanlar değil. Her Müslüman dininin görevlisidir sloganıyla, anlayışıyla herkes farkında olduğu, bildiği kadarını efendim bildirmekle, anlatmakla sorumlu. İşte böyle bir şekilde bir mesaj insana ulaşınca bundan sonra kötülüklerden e, uzak durup da iyilik yolunu tutmaya çalışan insanlar korkmayacaklar, üzülmeyeceklerdir de. Rabbimiz hepimizi onlardan kılsın, onlardan eylesin kıymetli dinleyenlerim, kıymetli kardeşlerim. Sonra buyuruyor ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Şimdi bu elçilerimin mesajları kendilerine geldikten sonra sakınıp da efendim günahlardan uzak durup, haramlardan uzak durup kendilerini ıslah edenler, iyilik yolunu tutanlara korku yoktur, üzülmeyeceklerdir. Ancak ayetlerimizi asılsız sayan, ayetlerimizi yalanlayan, Allah'ın indirdiği peygamberler aracılığıyla indirmiş olduğu ayetleri yalanlayan ve büyüklenip de onlardan yüz çevirenlere gelince, Bu iki şeyden bahsediyor e, kıymetli kardeşlerim Rabbimiz Celle Celaluhu. Bir, ayetleri yalanlayan, yok böyle bir şey, olmaz böyle bir şey anlayışıyla davranan gelmemiştir. Mesela Kur'an-ı Kerim özelinde konuşalım. Allah böyle bir kitap indirmemiştir. Efendim e, haşa peygamberlik iddiası e, işte boş bir iddiadan ibarettir. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam için. Haşa işte bu Allah'tan geldiğini söylediğiniz kitap insanların uydurmasıdır gibi haşa. Böyle Allah'ın ayetlerini yalanlayan e, bir kabaca bir küfür, kabaca bir inkar şekli, red şekli. Şimdi bir de e, Allah'ın ayetleri karşısında büyüklük taslamak var. Kendini, kendi fikrini, kendi anlayışını, kendi kavrayışını, kendi yaşayışını e, Allah'ın ayetlerinden daha kıymetli, daha önemli, daha zikre değer, kayda değer, daha efendim yaşanmaya değer, anlatılmaya değer, tabi olunmaya değer bulan müstekbir anlayış var, kibirli bir anlayış var. Bakın bu da küfürle eşdeğerde bir hadisedir. Vestekberu, Rabbimizin Celle Celaluhu vestekberu anha, ayetler karşısında kibirli davrananlar diye ifade buyurdu ki Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde geçer bu ifade. E, ifade ettiği hadise budur. Allah'ın ayetlerini beğenmiyor. Böyle şey olmaz canım. Bu çağda bu kafa. Yani şeklinde e, Allah'ın ayetlerine yaklaşan anlayış onlar karşısında onlar karşısında e, büyüklenme anlayışıdır ki böyle yapanların akıbetinin ulaike ashabun nar hum fiha halidun, cehennemlikler olduğunu, ateşin arkadaşları, ashabun nar, efendim cehenneme girecek olan kişiler, cehennemlikler olduklarını ifade buyuruyor ve onların cehennemde ebedi kalacaklarını, sürekli kalacaklarını bize haber veriyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Rabbimiz hem yalanlamaktan, ayetlerini yalanlayanlardan olmaktan ya da onlara benzemekten, hem de ayetleri beğenmeyip, Allah'ın dinini, hükümlerini beğenmeyip, kendisinin, kendi anlayışının, kendi efendim yaşayışının daha önemli, kıymetli, değerli olduğu anlayışıyla Allah'ın ayetlerinde, ayetleri karşısında müstekbir, kibirli davranmak suretiyle onları e, Onlardan uzaklaşan, yanlış yapan münkirlerden, kafirlerden, müstekbirlerden olmaktan hepimizi muhafaza buyursun. Sonra bir diğer ayet-i kerimeye hemen geçiyoruz. Araf suresinin otuz yedinci ayet-i kerimesi. Sizler de evinizde Kur'an-ı Kerim'i, böyle anlamı olan bir Kur'an-ı Kerim'i açıp oradan takip edebilirsiniz. Bu e, gerek radyodan gerek sosyal medya hesaplarımızdan bu sohbetleri takip eden kardeşlerimiz açıp oradan ayetlerin metnine, ayetlerin mealine, anlamına da e, bakabilirsiniz. Mümkün olursa daha sonra geniş tefsirini okursanız çok daha kalıcı, çok daha faydalı, çok daha verimli olur e, kanaatindeyim. Buyuruyor ki Rabbimiz Celle Celaluhu, فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. Allah'a iftira eden, Allah'a iftira eden ve onun ayetlerini asılsız sayandan daha zalim kim olabilir? Kim vardır? Allah'ın söylemediğini Allah'a atfeden, müşrikler de kabaca melekler Allah'ın kızlarıdır dediği gibi mesela müşriklerin, e, günümüzde bunun çağdaş yansımaları ne olabilir? Efendim e, Allah'ın ayetini çarpıtıp da ayetlerini Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin söylemediğini o söylemiş gibi, kastetmediğini o kastetmiş gibi gerek ayetleri tahrif etmek suretiyle, gerekse olmayanları icat etmek, uydurmak suretiyle Allah'a iftira eden ve Allah'ın ayetlerini asılsız sayan, e, efendim Allah'ın ayetlerini biraz önce geçtiği gibi yalanlayan kimseden daha zalim kim olabilir? Her şey gördüğümüz, bütün e, gördüklerimiz, efendim bildiklerimiz, kainattaki her şey Allah'ın varlığına, Allah'ın kudretine delalet ederken, işaret ederken, Allah'ın ayetlerinin doğruluğuna bizi sevk ederken, böyle inkarcı davranan, böyle Allah'ın ayetlerini yalanlamaya devam eden, kibirli davranan kimselerden daha zalim kim olabilir? Ulaike yenaluhum nasibuhum minel kitab hatta iza caethum rusuluna yeteveffevnehum qalu eyna ma kuntum ted'un min dunillah qalu dallu anna ve şehidu ala enfusihim ennehum kanu kafirin.
Onlar yani kendileri için e, kendileri için yazılmış nasibi elde ederler. Bunlar ne kadar e, herkes kendi nasibi oranında Kur'an-ı Kerim'den ya da Allah'ın ayetlerinden e, istifade edebilir ya da Allah'ın ayetlerini görmezlikten gelebilir. Şimdi e, elçilerimiz onlara gelince, yani elçilerden kasıt burada Allah'ın e, canlarını, ruhlarını almak üzere görevlendirmiş olduğu meleklerden bahsediyor Rabbimiz Teala Hazretleri. Elçilerimiz onlara gelince derler ki: "Eynema kuntum ted'ûne min dunillah." Allah'tan başka, Allah'tan başka dua ettiğiniz, Allah'tan başka yalvardığınız ilahlarınız nerede? Allah'ı bırakıp da taptığınız tanrılarınız nerede diye sorarlar onlara. Eynema kuntum ted'ûne min dunillah. Nerede? Şimdi e, dünyadaki geçici imkanlarla, dünyadaki cüzi iradeyle, efendim e, işte kendisine verilen kıt bir akılla, e, efendim e, maddi servetle, imkanla, şöhretle, güya ilimle, bilgiyle bir iddiada bulunup da Allah'tan başkasına tapmaya cüret eden, Allah'tan başkasına kulluk etmeye cüret eden kimseler. Şimdi bunlara nerede sizin Allah'tan başka tapmakta olduklarınız, Allah'tan başka yalvardıklarınız nerede diye soracaklar. Herkese kitapta yazılı olan pay ulaşacak. Ulaike yenaluhum nasibuhum minel kitab. Bu ifadeye yeniden dönmek istiyorum. Yani e, kitaptan e, kitapta kendilerine bahsedilen azabın onlara isabet edeceği kastedilmiş olmalı. Herkese bu ulaşacak. Ondan sonra elçiler gelip de kendilerini, canlarını alınca bunlara bir soru soracaklar. Nerede Allah'tan başka taptıklarınız, kulluk ettikleriniz, ibadet ettikleriniz? Büyük bir pişmanlık, büyük bir hasret, büyük bir efendim böyle şaşkınlıkla belki dallu anna, kaybolup gitti bizden. Sığışıp gittiler, yoklar. Yok. Hani ölmemişlerdi? Hani size şöyle şöyle yardım edeceklerdi? Hani onların yolu, onların söylediği, onların efendim işte dediğiniz efendim Allah'a eş tuttuğunuz inançları, söyledikleri, yaptıkları, getirdikleri, ne derseniz deyin buna. Hani sizi sürekli kurtaracaktı, asla e, mutsuz olmayacaktınız. E, bu değerler sizi hep kurtaracaktı, hep yaşatacaktınız. Ne oldu yani? Değil mi? Putperestlere soruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Böyle böyle yaptınız, geçici imkanlarla, geçici bir ömürle, geçici servetle, geçici akıllarla yaptınız. Allah'ı dinlemediniz, Allah'ın ayetlerini. Ne oldu bunlar diye soruyor. Onlar da bizden sıvışıp gittiler diyecekler. Ve şehidu ala enfusihim ennehum kanu kafirin. Bizden kaybolup gittiler diyecekler ve dünyadayken kafir olduklarına dair kendi aleyhlerine şahitlik edecekler. Dünyadayken kafir olduklarına, inkarcı olduklarına dair kendi aleyhlerine şahitlik edecekler. Bu zaten aksi mümkün değil. Yani kişinin başka şekilde davranması, başka iddialarda bulunması mümkün değil. E, yaptığından, yaşadığından farklı bir beyanda bulunması, bir ifade vermesi mümkün değil. Yani yaptığını dünyada insan yaptığını gizleyebiliyor, inkar edebiliyor, yalancı arkadaşlar bulabiliyor, yalancı şahitler bulabiliyor, delilleri karartabiliyor, olayları olduğunun tam aksine çevirebiliyor, bir takım teknik imkanlardan yararlanabiliyor. E, ahiret öyle değil ki yani. İtiraf edecek, şahitlik edecek, mecburen şahitlik edecek. Çünkü ağızlar susacak, eller konuşacak, ayaklar konuşacak. Başka bir ayet-i kerimede gözler konuşacak, kulaklar konuşacak, deriler konuşacak diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Kıymetli kardeşlerim, hatta üzerinde yürüdüğümüz yollar bile, toprak bile konuşacak. İzâ zülziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethkâleha. Yer şiddetli bir sarsıntıyla sarsıldığı ve yeryüzü ağırlıklarını çıkardığı zaman ve kâlel insânu mâ leha, insan şaşkınlıkla ne oluyor diye sorduğu zaman yevmeizin tuhaddithu ahbaraha, yeryüzü bütün haberlerini anlatacak.
Ne oldu, ne bitti söyleyecek. Nasıl söyleyecek? Bir insan gibi konuşacak ya da üzerinde olan şeyler tek tek bir kamera kaydı gibi gösterilecek mi? Mahiyetini bilmiyoruz. Ama insanın bir şeyi gizlemesinin ve saklamasının imkansız olduğunu, imkansız olacağı bir günün geleceğini biliyoruz kıymetli kardeşlerim. Yine Cenab-ı Hak buyuracak ki: "Galet hulu fi umemin kad halet min qablikum minel cinni vel insi finnâr." Sizden önce geçmiş cinlerden ve insanlardan olan toplulukların arasında hadi siz de girin ateşe. Kaçınılmaz akıbet bu. Mutlak akıbet bu. Bugün söz dinlemeyen, bugün iman etmeyen, bugün ilahi buyruğa, çağrıya icabet etmeyen, kulak vermeyen kimselerin başına gelecek akıbet bu. Küllema dehalet ümmetun la'net uhteha. Her ümmet girdikçe kardeşine, yoldaşına, kendisi gibi efendim kendisiyle beraber girenlere, ateşe girenlere lanet edecek yoldaşına. Sen düşürdün beni bu yola, sen beni yoldan çıkardın, sen olmasaydın ben buraya düşmezdim, sen beni şaşırttın, sen beni aldattın, sen beni kandırdın. Artık aklınıza ne gelirse birbirlerine, birbirlerine suçluya suçluya, birbirlerine lanet ede ede her biri o ateşe girecekler. Hatta izâ dârakû fîhâ cemî'an kâlet uhrâhum liûlâhum. Hepsi birbiri ardınca cehennemde toplanınca sonradan gelenler öncekiler için sonradan, yani zaman itibariyle sonradan gelenler kendilerinden önce gördükleri ve tabi oldukları, yollarını benimsedikleri, aynı yoldan gittikleri kimseler için diyecekler ki Rabbena haulâi edallûnâ feâtihim azâben di'fen minen nâr. Ya Rabbi, var ya bunlar, işte bunlar. Ya Rabbi, işte bunlar bizi yoldan saptırdılar. Onun için bunlara ateşten bir kat daha azap ver. Ya Rabbi, bunlar bizi yoldan çıkardı. Sen bunların azabını artır. Bunlara azabı katlayarak ver ya Rabbi şeklinde efendim söylüyorlar. Söylüyorlar. Dua ediyorlar. Sonra Gâle likullin dıyafun velakin la ta'lemun. Bunun üzerine Cenab-ı Hak buyuruyor ki, hepiniz için bir kat daha azap var fakat siz bilmezsiniz. Herkes için kat kat azap var yani. Hiç endişe etmeyin. Onlar için de var ama sizin için de var. Birbirlerini bugün kıymetli kardeşlerim, peygamberle beraber yol tutmayan, yani peygamberin yolunu yol olarak bilip yürümeyen, yarın mahşer meydanında ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebila, ah keşke peygamberle beraber bir yol tutsaydım, velem ettehiz fulanen halila, keşke filan kimseyi dost edinmeseydim, beni yoldan çıkardı şeklinde pişmanlık duyacak. Efendim yalvardıkça yalvaracak ama ne pişmanlığının, ne yalvarmasının, ne de yardım taleplerinin bir karşılığı olmayacak. Böyle bir gün var önümüzde. Allah Celle Celaluhu okunan ayetlerden ders alarak böyle bir tabloyla karşılaşmamak için razı olduğu bir hayatı yaşayıp da razı ve memnun olduğu bir kul olarak huzuruna varabilmeyi hepimize nasip eylesin. Onun selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun.